Rektörümüz Sayın Profesör Doktor Mustafa Aydın'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın Valim, Kadir Has Üniversitesi Mütevelli Heyeti'nin değerli başkanı, Kadir Has Vakfı'nın kıymetli başkanı, müteli, mütevelli heyetimizin değerli üyeleri, Sayın Patrik, değerli rektörler, sevgili öğrencilerim ve kıymetli meslektaşlarım. Kadir Has Üniversitesi iki bin on bir iki bin on iki eğitim öğretim yılı resmi açılış töreni ile Üniversite Türkiye ve Dünya paneline hoş geldiniz. iki bin on bir iki bin on iki eğitim öğretim yılı açılışını akademik, entelektüel bir panelle yapmanın bizim için özel bir nedeni var. iki bin on ikide Kadir Has Üniversitesi'nin kuruluşunun on beşinci yıl dönümünü kutlayacağız. Bu nedenle iki bin on ikinin üniversitemizin Türkiye ve dünya üniversiteleri arasındaki yeri, hedefleri ve gelişim yönünü gözden geçirmek ve ilerleme azmimizi yeniden vurgulamak için iyi bir fırsat olduğunu düşünüyoruz. Bence hedefe giden yolda yapılabilecek iki büyük hata vardır. İlki, hedefi ve hedefe ulaşmak için yapılması gerekenleri gözünüzde fazla büyüterek hiç ulaşamayacağınız endişesiyle daha baştan pes etmek, yani yola hiç koyulmamak. İkincisi ise bir defa yola çıktıktan sonra karşınıza çıkan sorunlar ve engeller nedeniyle sonuna kadar gitmekten yarı yolda vazgeçmek, daha küçük hedeflerle yetinmektir. Kadir Has Üniversitesi bin dokuz yüz doksan yedi yılında dört öğrenci ve dört öğretim üyesiyle kurulup yola çıktığında uluslararası standartlarda bir üniversite olmayı hedeflemişti. Hedefini hiç değiştirmeden zaman içerisinde izlediği farklı stratejilerle Kadir Has Üniversitesi bugün geldiği noktada iki yüz elliye ulaşan öğretim ve bir o kadar da idari personeli, beş bini aşan mezunu ve aynı sayıda öğrencisi, altı fakülte, iki enstitü, üç yüksekokul ve lisans düzeyinde eğitim veren otuz bölümüyle on beş yılda yola çıktığı zamanki şevkle aynı ana hedefe doğru ilerlemeye devam ediyor. Bugün burada gerçekleştireceğimiz panelle öğren-, öğrencilerimiz ile akademik ve idari kadromuza tam olarak nerede olduğumuzu, neden bu noktada olduğumuzu ve nereye ulaşmak için gayret sarf ettiğimizi bir kere daha düşünme imkanı vereceğimizi umut ediyoruz. Sevgili öğrencilerim, sizler Kadir Has Üniversitesi'ne en basit ifadeyle eğitim almaya geldiniz. Bizlerse yine en basit ifadeyle eğitim vermek için buradayız. Sizler burada belli bir süre geçirdikten sonra diplomalarınızı alıp gideceksiniz. Ama lütfen aklınızın bir köşesinde tutun. Üniversitelerin varlık nedeni ve işlevi bu basit tanımlamayla anlatılamaz. Burası bir ucundan lise diplomasıyla girilip öteki ucundan üniversite diplomasıyla çıkılan basit bir yapı değildir. Burası ham maddeyi alıp şekillendiren, ek değerlerle anlamlandıran, bütüncül bir ürün olarak topluma geri, geri veren bir fabrika.
Önceki hayatında tütün işleyen bir fabrika olan bu binalar toplamında bugün insan şekilleniyor, insan işleniyor. Bu fabrikada ne kadar değer kazanacağınız, size şekil veren sanatkarların yani öğretim üyelerinin becerileri ile eklenecek ürünlerin yani bilgi ve becerilerin yanı sıra burada size sunulan çok çeşitli imkanlardan ne kadar yararlandığınızla da yakından alakalıdır. Burada gözle görünenin ötesinde bu fabrikanın işlevselliğinin arkasında bu kurumun değerleri, ilkeleri, dünya ve eğitim anlayışı, üniversiter sisteme yaklaşımı vardır. Bunları anlamadan, daha geniş bir düzlemde üniversite kavramının tam olarak ne olduğunu kavramadan burada geçireceğiniz vakitte kendinize katabileceklerinizin tamamına erişmeniz mümkün olmayacaktır. İşte bu nedenle bugünkü panelimizin konu başlığı üniversite, Türkiye ve dünya olarak belirledik. Ülkemizin önemli bilim insanları üniversitenin, üniversiteliliğin Türkiye'de ve dünyadaki anlamını, mevcut yapısını ve gitmekte olduğu yönü tüm boyutlarıyla tartışacaklar. Böylesi bir panel için çok değerli bir kuarteti sizlere getirdik. Bu kuarteti üniversitemizde ağırlamaktan büyük bir keyif ve gurur duyuyoruz. Huzurlarınızda davetimize icabet ederek bugün bizlerle kıymetli bilgilerini paylaşacak olan değerli bilim insanlarımız Profesör Doktor Nusret Aras, Profesör Doktor Üstün Ergüder, Profesör Doktor Tesin, e, Tosun Terzioğlu ve Profesör Doktor Aydın Uğur ile bu ekibe moderatörlük yapmayı kabul eden değerli düşün ve yazın insanı Sayın, e, Sayın Taha Akyol'a teşekkür etmek istiyorum. Yıllar içerisinde adım adım kazandıkları saygınlık ve tecrübeleriyle ülkemizin bilimsel ve üniversiter yapısı hakkındaki görüşlerini bizimle paylaşacak olmalarından ve küresel entelektüel evrendeki yerimizi tespit etmede bize yol gösterecek olmalarından dolayı büyük bir mutluluk duyuyoruz. Daha önce bu kürsüde çeşitli vesilelerle ifade ettiğim gibi üniversite her şeyden önce birliktelik, bir araya gelme, toplanma ve paylaşma mekanıdır. Bu mekan temellerini eğitim, öğretim, araştırma, paylaşma ve topluma hizmetin oluşturduğu bir sac ayağı üzerinde oturur. Bu mekanda paylaşılacak olan, üretilen ve aktarılan bilgidir. Bu bilginin en temel özelliği üretim sürecinin insanoğlunun sahip olduğu en önemli becerisi olan aklın metodik ve disipliner kullanımına dayalı olmasıdır. Öte yandan üniversitenin niteliğini belirleyen en önemli unsur kavramının kökünde, kökeninde yer alan evrensellik anlayışıdır. Bu nedenle üniversite kavramının konuşulması ve tartışılması sadece yerel düzleme bağlı kalınarak ve yerel koşullar çerçevesinde değil, bütüncül bir yaklaşımla uluslararası düzeyde ve standartlarda yapılabilir. Yerelleşen üniversite, üniversite değildir. Üniversitelerin işlevi yerelliği evrensellikle harmanlamak, evrensel standartlara uygun yapılar ve bu yapılardan mezun olacak bireyler yetiştirmektir. Bu tartışma düzleminin dışında kalmak hiçbir üniversite için düşünülemez.
Bu noktada üniversitenin dünya ile bütünleşmesinde öğretim elemanlarına düşen görev, akademik çalışmalarının uluslararası standartlarda üretilmesi, yayılması ve kabul edilmesini sağlamaktır. Bu bağlamda Kadir Has Üniversitesi'nin gösterdiği gelişim dikkat çekici düzeydedir. Son iki yılda öğretim üyelerimizin uluslararası yayınlarında meydana gelen bir buçuk kat artış ve üniversitemiz tarafından verilen araştırma teşviklerindeki yüzde yüz oranındaki ilerleme, öğretim elemanlarımızın bilimsel kalite ve üretkenliklerinin nişanesi olarak bizleri gururlandırıyor. Bu gelişmeyi teyit ederek bizlere heyecan veren, üniversitemizin uluslararası tartışmanın bir parçası haline gelmekte olduğunu açıkça gösteren bir başka gelişme de, öğretim üyelerimizin projeleri için üniversitemiz dışındaki ulusal ve uluslararası kuruluşlardan sağladıkları desteklerin son iki yılda yüzde dört yüz elli gibi telaffuzu bile baş döndüren bir hızla artmasıdır. Buna yurt dışı üniversitelere misafir öğretim üyesi ve konuşmacı olarak davet edilen ve uluslararası toplantılarda ana konuşmacı olarak katılan akademik personel sayısının hızla artışını eklersek doğru yolda olduğumuza dair inancımızın bir kez daha pekiştiğini görürüz. Değerli öğretim üyelerimiz, bizler her alandaki ilerlememizi, gelişmemizi ve becerilerimizi uluslararası değer ve ölçütlerle karşılaştırmalıyız. Kadir Has Üniversitesi sadece bulunduğu şehirde veya ülkede geldiği noktadan mutlu olamaz, olmamalıdır. Bizim için değerlendirme kriteri Türkiye ortama, ortalamaları olmamalıdır. Uluslararası standartlarda ilerlemeler kaydetmedikçe yaptığımız işte başarılı olduğumuzu söyleyemeyiz. on dört yılın sonunda geldiğimiz noktada büyük bir gururla uluslararası standartlarda başarılı addedilme yolunda büyük ilerleme kaydettiğimizi ve artık hazırlık, kuruluş ve kalkış dönemlerimizi başarıyla tamamladığımızı söyleyebilirim. Şimdi sıra hızla yükselme ve yükseldiğimiz yerde varlığımızı sağlamlaştırma aşamasına geldi. Bu süreçte sizler, sizlere büyük görevler düşecek. Kadir Has Üniversitesi Mütevelli Heyeti ve üniversite üst yönetiminin kararlılığı ve verdiği destekler ancak sizler tarafından doğru yönde ve verimli kullanılırsa bir anlam ifade edebilir. Bu noktada sizlere olan güvenim, üniversitemizi daha ileri noktalara taşıyacağımıza olan inancım tamdır. Evrensel anlamda üniversite olmanın bir yönü de öğrencilerimize sağladığımız uluslararası etkileşim imkanlarıdır. Kadir Has Üniversitesi'nin içine kapanık, kendi değerlerinden menkul bir üniversite olmasının ve öğrencilerimizi kendilerini geliştirmeyi bilen bireyler olarak e, olmamasının, kendi içine kapanık bir üniversite olmamasının ve öğrencilerimizi kendilerini geliştirmeyi bilen bireyler olarak yetişmelerini sağlamanın yolu onlara uluslararası bir kampüs hayatı sunmak ve eğitimleri boyunca en az bir kere yurt dışındaki üniversitelerde bulunma imkanı sağlamaktan geçer.
Bu çerçevede üniversitemizin yaptığı anlaşmalarla gerçekleştirmekte olduğu değişim ve çift diploma imkanlarının büyük önemi ortadadır. Bu konudaki politikamız uluslararası bağlantılarımızı kaliteden ödün vermeden her geçen gün artırmaktır. Bu çerçevede kırk farklı ülkede yüzün üzerinde üniversiteyle imzaladığımız karşılıklı öğrenci değişimi, çift diploma ve diğer anlaşmalarımızla öğrencilerimize hiçbir kısıtla karşılaştırma, karşılaşmadan her tür eğitim alternatifine ulaşma imkanı sağlıyoruz. Bu noktada hedefimiz dünyanın önemli üniversiteleriyle imzaladığımız anlaşmaların sayısını hızla artırmak ve bu işbirliklerini tüm dünyaya yaymaktır. Dünyanın her tarafında çok sayıda kaliteli üniversitenin faaliyet gösterdiği, uluslararası rekabetin hızla arttığı günümüzde artık sadece Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri'ndeki üniversitelerle işbirliği kurmak yeterli değildir. Bu itibarla Çin üniversiteleriyle yaptığımız anlaşmalar çerçevesinde her yıl karşılıklı olarak yirmi öğrencinin kısa dönemli değişimini sağlamaktan büyük memnuniyet duyuyoruz. Üstelik bu yıl bir öğrencimizin eğitimini sürdürmek üzere iki yılına Çin'e değişim öğrencisi olarak gitmesi bize hem şaşırttı hem de büyük gurur verdi. Bu yıl hayata geçireceğimiz bir diğer önemli projede Amerika Birleşik Devletleri'nden Arcadia Üniversiteler Sistemi ile imzaladığımız anlaşma. Bu çerçevede her yıl Amerika Birleşik Devletleri'nden gelecek öğrenciler eğitimlerinin bir kısmını kampüsümüzde gerçekleştirecekler. Kadir Has Üniversitesi'nin öğrencileri ise farklı ülkelerde Arcadia sistemine dahil önemli üniversitelere giderek bir veya daha fazla dönemlerini orada geçirebilecekler. Tüm bu, tüm bu ilişkiler Kadir Has Üniversitesi'nin küresel üniversiter, üniversiter coğrafyada yerinin sağlamlaşmasını sağlıyor. Bunun bir yansıması da üniversitemizde gerçekleşen bilimsel toplantılarda ortaklık kurduğumuz uluslararası saygınlığı olan kuruluşların artan nitelik ve niceliğinde görmek mümkün. Bu bağlamda üniversitemiz geçen yıl içerisinde Harvard, Princeton, Coventry, Kent, Cornell, Saint Gallen ve Virginia Tech gibi önemli üniversiteler, Stockholm International Peace Institute, German Marshall Fund, Bosch Foundation gibi önemli düşünce kuruluşları ve alanının büyük ve etkin profesyonel akademik birliktelikleriyle beraber ortaklaşa düzenlediği toplantılar ve programlarla uluslararası alanda adından söz ettirmeyi başardı. Bu faaliyetlerin devamlılığının üniversitemizin dünya üniversiteleri arasında yerini almasının önemli bir vasıtası olduğu inancıyla bu türden etkinliklere talip olmayı ve desteklemeyi sürdürüyoruz. Ayrıca uluslararası üniversiteler birlikteliklerde de yerimizi alıyoruz. Son iki yıl içerisinde Kadir Has Üniversitesi'nin Global Compact, Magna Carta Observatory, Emuni University, O E C D elli üyelikleri gerçekleşti. Bunlar ve daha önce üyeliğimizin gerçekleştiği kurumlarla birlikte üniversitemizin uluslararası alanda daha da görünür kılınması, eğitim ve öğretimle ilgili gelişmeleri daha yakından takip edebilmesi ve bağlantılarını zenginleştirebilmesi bizim için önemli gelişmelerdir.
Bu faaliyetlerin varlığı ve devamlılığıyla sağlanan akademik ortamın Kadir Has Üniversitesi'nin bilgeliklerini geliştirmek, bilgilerini çoğaltmak, paylaşmak ve aktarmak için bir araya gelmiş üreticiler topluluğu olma vasfını kuvvetlendirdiğini biliyoruz. Zira eğer özünde üniversite, eğer özünde ve esasında üniversite olmaktan bahsediyor ve bunu hedefliyorsak sürekli olarak karşılıklı etkileşim ve tartışma ortamını canlı tutmak zorundayız. Değerli konuklarımız, sevgili öğrencilerimiz, kurucusu merhum Kadir Has Beyefendi'nin vasiyeti çerçevesinde kelimenin tam anlamıyla bir vakıf üniversitesi olma özelliğinden gurur duyan Kadir Has Üniversitesi, bugün Kadir Has'ın yolunda desteklerini sürdüren mütevelli heyeti ve Kadir Has Vakfı'nın sürekli ve fedakar çabalarıyla ayakta tutuluyor. Sayın Kadir Has'ın attığı temel üzerine yükselen bu çabalar sayesinde üniversitemiz gerçek vakıf üniversitesi olma niteliğini geliştiriyor. Kâr amacı gütmeyen Kadir Has Üniversitesi, iki bin on yılında ilk defa kayıt yaptıran öğrencilerin yüzde altmış üçüne çeşitli şekillerde burs sağlamaktayken, iki bin on bir yılında kayıt yaptıran öğrencileri arasında burs alanların oranını yüzde yetmiş ikiye çıkardı. Bu sayede şu anda üniversitemizde okumakta olan öğrencilerimize sağlanan çok çeşitli bursları tam bursa dönüştürdüğümüzde tüm öğrencilerimizin yüzde otuzuna denk gelen Türkiye ortalamasının çok üzerinde bir bursluluk oranına ulaştık. Öğrencilerimiz başarılarını daimi kıldıkça biz de imkanlarımızı sonuna kadar kullanarak destek olmaya devam edeceğiz. Bu bizim sadece eğitimci olarak vazifemiz değil, aynı zamanda Kadir Has Beyefendi'nin bizlere vasiyet ettiği bir borçtur. Kendisini bu vesileyle huzurlarınızda bir kere daha şükran ve rahmetle anıyorum. Değerli konuklarım, çok yönlü yetkin bireyler yetiştirmeyi hedeflemeleri gereken üniversitelerin bir başka görevi de öğrencilerini yaşamın pratiğine hazırlamaktır. Üniversiteye kaydolan öğrenciyi bir bilgi nebulasında kaybetmenin adı üniversite, üniversiter anlamda akademik çalışma olamaz. Birer entelektüel olarak içinde yaşadıkları toplumun tarih, kültür ve değerlerinin farkında olmayan, sanat alanında gelişimleri zayıf kalmış bireylerin tam anlamıyla bilgiyle donanmaları da imkansızdır. Aynı şekilde toplumsal gerçeklikten uzak, edindiği bilgiyi yaşamla bağdaştıramayan, onu etkin biçimde kullanamayan bireyleri mezun etmek ne üniversiteyi üniversite yapar ne de mezununu üniversite mezunu. Diploma sahibi olmakla üniversite mezunu olmanın arasında bu manada büyük bir fark vardır. Çok sayıda diploma sahibinin her gün karşımıza çıktığı günümüz dünyasında gerçekten üniversite mezunu olanların değerini her gün daha iyi anlıyoruz. Kadir Has Üniversitesi'nde benimsediğimiz eğitim modeli çok yönlü ve yaşamla karşılaştığında kendini konumlandırmayı bilecek fertleri topluma kazandırmak üzerine kuruludur. Bu düsturla hareket eden Kadir Has Üniversitesi'nin öğrencilerine sunduğu değerlerin başında binlerce yıllık tarihi ve kültürel mirası paylaştığı Cibali yerleşkesiyle burada yerleşik Rezonans Müzesi'nin koleksiyonları gelmektedir. Müzemizin koleksiyon ve sergilerini ziyaret eden ulusal ve uluslararası konuklarımızın tepkileri bizleri onurlandırıyor. Üniversitenin kimliğini zenginleştiriyor ve üniversitemizin sunduğu entelektüel ortamın çok boyutlu niteliğini geliştiriyor.
Mezunlarımızın verdiğimiz eğitimi üniversitede öğrendiklerini yaşamlarına taşımak yetkinliğine sahip olabilmeleri için üniversitemiz özel sektörle işbirliğine de büyük önem vermektedir. Gerek Yaşam Boyu Eğitim Merkezimizin farklı şirketlerle gerçekleştirdiği ortaklıklar ve bunlardan ortaya çıkan eğitim programları, gerekse geçen yıl hayata geçirdiğimiz İşim Kampüste projesi gibi çalışmalarımız öğrencilerimize iş dünyasının pratiklerini öğrenme ve mezuniyet sonrasına ayrıcalıklı hazırlanma imkanı sağlamaktadır. Bunlara kariyer merkezimizin sağladığı eğitimler, birebir koçluk imkanları ve stajlar eklendiğinde Kadir Has Üniversitesi'nde eğitim görmekte olan öğrencilerimiz daha okurken iş dünyasıyla tanışma ve işbaşı eğitimi alma imkanlarına sahip olabilmektedirler. Artık teorik bilginin yeterli olmadığı günümüz dünyasında bu modellerle elde edilen pratik tecrübenin öğrencilerimizin mezuniyetlerini takiben piyasada bir adım önde olmalarını sağlayacağı aşikardır. Bu inançla bu türden faaliyet ve bağlantılarımızı da geliştirmeye devam edeceğiz. Değerli konuklarımız, sevgili öğrencilerimiz, yaşamın pratiğini yakalayan ve toplumsal sorumluluğu esas alan anlayış ve yaklaşımımızı yansıtır biçimde hem öğrencilerimizi üniversitemizin sosyal sorumluluk projelerine dahil ediyoruz, hem de sosyal sorumluluk dersini kredi olarak akademik programımıza ekledik. Öğrencilerimizin bu yönde gösterdikleri ilgi bizi ziyadesiyle memnun ediyor. Bu yaklaşımımız tüm yaşamını ve servetini vatan borcu ödemek ifadesi altında kapsamlı bir sosyal sorumluluk projesine dönüştürmüş olan Kadir Has'ın kurduğu üniversitenin öğrencilerinin o ruhu daha okurken kazanmalarını sağlıyor. Toplum hizmetinin en güzel örneklerinden birisi de bir buçuk yıl önce hayata geçirdiğimiz Komşuluk Hakkı projesidir. Bu sayede içinde yerleşik bulunduğumuz Cibali semtiyle aramızdaki duvarları kaldırdık. Kurduğumuz mahalle paydaş kurulu yoluyla üniversitemiz ile semtimiz arasında ilişkiyi geliştirdik. Ortak sosyal sorumluluk projelerine imza atmaya başladık. Bu çerçevede ifade yerindeyse mahalleli üniversiteye girdi, üniversitede mahalleye çıktı. Yayın hayatına yeni başlayan Cibali Postası gazetemiz bu birlikteliğin en son örneklerinden birisi. Öğrencilerimizin emeği ve üniversitemizin desteğiyle yayınlanan gazetenin Cibali semtindeki mahalle kimliğine katkı sağlaması, üniversite mahalle yakınlaşmasını ilerletmesi ve öğrencilerimizin bu süreçte bir taraftan sosyal sorumluluk almaları, diğer taraftan gazete çıkartma dinamiklerini öğrenmeleri temel hedefimizdir. Sizlerin desteğiyle başarılı olacağımıza inanıyorum. on dört yıl önce çıktığımız yolda ilerlemeye devam ederken geri dönmenin ya da duraklamanın bizim sözlüğümüzde yeri yok. Geldiğimiz nokta her ne kadar gurur duyulacak bir noktaysa da buradan daha ileri gitmekten başka bir alternatifimiz de yok. Bunun için eğitim programlarımızı sürekli yeniliyoruz, yeni bölümler açıyor, öğretim üyesi kadromuzu sürekli güçlendiriyoruz. İki yılda bünyemize kattığımız ellinin üzerinde öğretim üyesi ve bir o kadar da bulundukları ünvanlarda yükselen kadromuzla öğrencilerimize en iyi şekilde hizmet vermeye devam ediyoruz. Öğretim üye sayımızı artırmaya devam ederek öğretim elemanı başına düşen öğrenci oranımızı daha da düşürmek azmindeyiz.
Fakat bunu yaparken tek bir kısıt ve tek bir kriterimiz var. Alanlarının en iyisi olan tecrübeli veya gelecek vaat eden genç akademisyenleri bünyemize katmak istiyoruz. Zira ancak bu yolla her yönüyle uluslararası standartlarda bir üniversite olmaya devam edebiliriz. Ve ancak bu yolla on dört yıl önce başlayan çabayı her yıl daha ileriye taşıyabiliriz. Bu yolda bize verdiğiniz destek için ve bugün aramızda bulunduğunuz için hepinize teşekkürlerimi sunar, saygıyla selamlarım.